Merhaba, bugün sizlerle lavaş yapacağız evde. Ee, beş buçuk su bardağı un kullanıyorum. Yarım bardağını açmak için kullanacağım. beş su bardağını da yoğuracağım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu katıyoruz. Bir paket kuru mayamızı katıyoruz. iki su bardağı suyumuz var. Bunu azar azar kıvamlı kullanacağız. Yumuşak bir hamur elde edene kadar böyle yoğuracağız. Bu şekilde yumuşak bir hamur elde ettik. Tam iki su bardağı su kullandım. Siz daha kontrollü kullanabilirsiniz. Böyle mayalanıp tam kabarana kadar dinlendiriyoruz. Şimdi hamurumuz bu şekilde mayalandı. Zeminimizi unluyoruz. Hamurumuzu aldık. Şöyle küçük küçük bezeler yapacağız. Yani bir mandalina büyüklüğü kadar. Şöyle bezeler yapıyoruz. Şöyle bezelerimiz hazır. Şimdi ilk başladığımız bezeden başlayarak açmaya başlıyoruz lavaşlarımızı. Şimdi şöyle açıyoruz. Şimdi bu şekilde büyüttükten sonra lavaşımızı şöyle elimizde çırparak çevire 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 büyütüyoruz. Böyle de açabilirsiniz. Sürekli oklavayla büyütmek zorunda da değilsiniz. Bu şekilde açtık. Şimdi lavaşlarımızı tavamızda her tarafı eşit güzelce kızarana kadar pişireceğiz.
Bu şekilde lavaşlarım on üç tane çıktı. Böyle kahvaltılarda, akşam yemeklerinde her türlü kullanabilirsiniz. Dürüm yapabilirsiniz. Çok güzel. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetinde muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz kadar fazla yapıp dolapta da muhafaza edebilirsiniz. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.